Fas kalecisi Bono. İngiliz basını, Bayern Münih, kaleci Manuel Neuer'in bacağını kırdıktan sonra, Fas'ın Dünya Kupası sansasyonu olan, kaleci Bono'yu transfer etmeye hazırlanıyor. Turnuva boyunca Fas'ın kahraman oyuncularından biri, kaleci Bono oldu. 31 yaşındaki Yassine Bono, Hırvatistan, İspanya ve Portekiz ile oynadığı maçlarda gol yemedi. Ve son dörde giden yolda, Kanada'ya karşı sadece bir gol yedi. Katar'da kaçırdığı tek maç, bir hastalıktan muzdarip olduğu için, Belçika'yı 2-0 yendikleri maçtı. Bono, son 16'da Luis Enrique'nin askerlerine karşı, maçta Carlos Soler ve Sergio Busquets'in penaltılarını kurtaran kahramandı. Kaleci Bono'nun, dünyanın en büyük sahnesindeki inanılmaz formu, Bayern teknik ekibi ve efsanevi kaleci Oliver Kahn'ın ilgisini çekti. Bono, 2019'dan beri, La Liga ekiplerinden Sevilla'da forma giyiyor. Sevilla, kadrosuna kattıktan 6 ay sonra, Isco'yu satmak istiyor. Arsenal ve Tottenham, Sevilla'nın sadece 6 ay sonra satışa çıkardığı, yaz transfer hedefi olan Isco için, tekrar kırmızı alarma geçti. Ancak Isco, İspanya'da kalmak için, İtalya ve İngiltere'den gelen tekliflerle pek fazla ilgilenmiyor. Sevilla'da bu süreçte, eski İspanya ve Real patronu, Julen Lopetegui ile çalışmaya karar verdi. Ancak Lopetegui, Sevilla'nın Şampiyonlar Ligi grubundan çıkamaması üzerine kovuldu. Marca'ya göre, bu durumdan Isco'nun davranışları da sorumlu tutuluyor. İngiliz takımı Leicester, Faslı yıldız Unai için, büyük bir teklif vermeye hazırlanıyor. 22 yaşındaki oyuncu, Dünya Kupası'nda etkileyici bir performans sergiledi ve Fas'ın yarı finale yükselmesine yardımcı oldu. Unai, Dünya Kupası'nda yaptığı bu gösteriler, onun için 39 milyon sterlin teklif etmeye istekli olan Leicester'ın dikkatini çekti. Ancak Leicester'ın bir rakibi daha var. Unai transferinde, Barcelona ile savaşıyor. Fenerbahçe, forvet bölgesi için ana hedefini belirledi. Sarı lacivertliler, Atalanta forması giyen Kolombiyalı forvet, Luis Muriel transferinde, artık son düzlüğe girdi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 31 yaşındaki Muriel'in, serbest kalacak olması nedeniyle, maliyeti de yükselmiş durumda. İtalyan medyası, Fenerbahçe'nin Muriel ile, 3,5 senelik mukavele imzalayacağını ve 1,79 boyundaki oyuncunun toplam maliyetinin, 15 milyon euro civarında olacağını belirtti. Futbolcunun senelik garanti maaş olarak, 3 milyon euro kazanacağı belirtildi. İtalyan Serie A ekibi Atalanta'ya ise, 5 ya da 6 milyon euro civarında bir bonservis ödeneceği konuşuluyor. Türk futbolunun önemli yetenekleri arasında gösterilen Ömer Faruk Beyaz, Fenerbahçe'de yeterince forma şansı bulamadığı ve Avrupa hayali kurduğunu belirterek, Stuttgart'a transfer olmuştu. Stuttgart'ta bir türlü kendisini futbola veremeyen ve sadece 79 dakika süre alan Ömer Faruk Beyaz, daha sonra Magdeburg'a kiralandı. Genç Yıldız, Magdeburg takımında da, toplamda 69 dakika forma şansı bulabildi. 4 maçta gol ve asist üretemedi. Stuttgart, genç yıldız Ömer Faruk Beyaz'a kulüp arıyor. Süper Lig'in dev ekibi Galatasaray'ın, bu gelişmeler üzerine harekete geçtiği ve Ömer Faruk Beyaz'ı kadrosuna katmak için çalışmalara başladığı öğrenildi. Ocak ayı transfer döneminde, Sarı Kırmızılıların Stuttgart ile resmi görüşmelere başlayacağı ve transferi sonuçlandırmaya çalışacağı belirtildi.
Beşiktaş'ta ise, transferde öncelik kanat bölgesine verildi. Siyah beyazlılar listede ilk sıraya Anthony Nwakaeme'yi aldı. Kara Kartal, sezon başında Trabzonspor ile yollarını ayırarak, Arabistan'a giden tecrübeli oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Arabistan'da mutsuz olan Anthony Nwakaeme, tekrardan Süper Lig'e geri dönmek istiyor. Taraflar arasındaki görüşmeler devam ediyor. Yapılan görüşmelerde orta yol bulunması durumunda, Nwakaeme ile sözleşme imzalanacak. Memphis Depay gelişmesi. Tek takım Galatasaray. Sarı Kırmızılılar, özellikle hücum hattına yaptıkları Mauro Icardi, Haris Seferovic ve Dries Mertens transferleriyle, Avrupa basınının da ilgisini çekti. Devre arası transfer dönemi için, hücum hattına transfer yapmak isteyen Galatasaray, bir süredir Barcelona'nın Hollandalı yıldızı, Memphis Depay ile ilgileniyor. Depay transferiyle ilgili yeni gelişme ise şöyle. Barcelona'nın, daha önce bonservissiz olarak göndermeyi kabul ettiği Hollandalı yıldızı, ekonomik sıkıntılar nedeniyle, az da olsa bir bonservis karşılığı satma kararı aldı. Memphis Depay için, bonservis ödemeyi kabul eden tek takım Galatasaray. Katalan devinden, bonservisini vermesini isteyen 28 yaşındaki oyuncu, yüksek maaşlı bir kontrat imzalamak istiyor. Barcelona'nın bonservis isteğinin ardından, Galatasaray'ın yaptığı kontrat teklifinin, şimdiye kadar Depay'ı etkilemediği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların önümüzdeki günlerde, Depay ve Barcelona ile görüşmeleri sıklaştırması bekleniyor.